En sonunda Nintendo Switch iki resmi olarak duyuruldu ki konsol için sadece fragman tarzında bir video yayınlandı. Detaylı olarak konsolun donanım özelliklerinden bahsetmemişler bu videonun içerisinde. Videoyu olduğu gibi koyamayacağım ama konsolun görüntülerini ekran görüntüsü şeklinde videoya koyarım. Ben daha öncesinde hiçbir Nintendo konsolu kullanmadığımdan dolayı Nintendo Switch ikiden en çok beklediğim özellik geriye dönük uyumluluğa sahip olmasıydı. Çünkü Nintendo Switch'teki oyunları Switch ikide oynamayı istiyordum. Yenilik olarak yeni bir dock var. Dock'un tasarımını değiştirmişler. Onun dışında Joy-Con'ların tasarımı değişmiş. Sanırsam Switch'in ekranı büyümüş gibi duruyor ama o ekran O L E D mi artık L E D mi o konuda bir bilgi yok bildiğim kadarıyla. Zaten yayınlanan fragmanın sonunda yazmışlar. Konsolun özelliklerinin daha detaylı olarak açıklanacağı bir etkinlik yapılacakmış Nisan ayında. Nisan ikisinde olacakmış. O etkinlikte daha detaylı olarak konsolun özelliklerini söyleyeceklermiş. Çıkış yılı da kesinleşmiş oldu. iki bin yirmi beş yılında kesin olarak çıkacağı söyleniyor. Net bir tarih yok ama iki bin yirmi beş yılında artık şeyi de açıklarlar onu da. Nintendo Direct etkinliğinde kesinleşir konsolun çıkış tarihi. Evet, video bu şekildeydi.